Rüzgar'cığım, sence bu sefer izin verir mi?
İzin verin hadi bir.
Hadi deneyelim. Ceviz Hanım, müsaitseniz size geleceğiz biz. Evde misiniz? Ay hayır, siz gelmeyin, ben geleceğim mi dedin? Tamam, burada oturalım.
Otur otur.
Ama sürekli ikramı ben yapıyorum Ceviz. Sen de bir şey sun bir kere bize. Bir çay yap, değil mi Rüzgar? Habire ben geleyim sen yemek yap anne, ben geleyim sen yemek yap anne. Rüzgar'la seni sevmeye geldik. Rüzgar nasıl?
Çok iyi, çok yumuşak ya. Ben bir zamanda önce onu izliyordum.
Öyle mi? Bir aşağı gel, daha rahat göreyim seni. Heh. Arkadaşlar, bu da benim dünyalar güzeli yeğenim Rüzgar.
Bu arada buradan mı seveyim yok şuradan mı?
Şöyle seversek çok güzel olur. Şöyle.
Korktum kuyruğu bana gelecek diye.
Bir şey olmaz ki kuyruğu değerse, sen merak etme, o korkarsa hemen kalkar oradan zaten. Ceviz Hanım, iyi miyiz? Mutlu muyuz? Az önce Rüzgar birlikte ne yediniz Ceviz'le?
Çiğ börek.
Çiğ börek mi? Ceviz tabii ki zayıflayamazsın. Çiğ börek nedir annem? Çiğ börek ayran ya. Sen bir kedisin ya. Bu çok ayıp bir şey. Şu anda hiç beni duymuyormuş gibi numara yapıyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ama biliyor musun ne yaptı?
Söyle oğlum. Ha.
Biliyor musun ben şey videosunu izlemiştim. Böyle ilma kurabiye yapmışsınız. Ceviz de onu parçalamış.
<gasps> Evet. Evet.
Bunu hak ettin sen.
Ceviz, sen bunu hak ettin. Bu azarı hak ettin. Kek yapayım onu çalsın. Kurabiye yapayım onu kaçırsın.
Terlik giy onu kaçırsın.
Evet, terliğin birini saklasın. Ayakkabıyı saklasın. Biz ne yapacağız bu yaramazlıkla?
Bence bu kediyi artık şey yapamam. <laughs>
Bu kediye nasıl kıyarım ben abisi ya? Bu kediye nasıl kıyarım ben?
Ya, ben yapsam bir şey olur mu ki?
Bir dene bakalım. Bir dene bakalım. Önce elinle sevmeye çalış.
Korkuyorum.
Evet.
Şuradan şuna.
Şöyle şöyle. Şöyle sev sev. Ben hiç önemli değil. Hah, aferin. Aferin.
Var.
İstersen yere otur. O zaman daha rahat kafanı koyabilirsin kucağına benim koyduğum gibi. Yavaş yavaş.
O da oradan kamera olmaz mı? Ben kamera saçım gelir.
Bir şey olmaz, sen kamerayı unut. Seviyor musun, sevmiyor musun? Önemli olan o. Senin cevizi sevmen, cevizin de buna karşılık vermesi önemli.
Bu arada ben şiir izliyordum.
Neyi izliyordun halacığım sen?
Şey yapmış Ceviz.
Ne yapmış?
Annem eskiden şey aradı.
Küçükken biz tavayı yere kaçırmıştık ve her yer sıçramıştı suyla. İçinde su vardı. Düşünce kayganlık diye su geldi.
Evet.
Kedi de onu, o kedi de onu fışkırttı.
Ya neler yaptınız siz beraber, yaramazlıklar mı ya? Sen böyle çok masummuş gibi dinliyorsun ama ben senin ne olduğunu biliyorum küçük hanım. Ben senin ne kadar yaramaz olduğunu biliyorum.
Bana bak, arka patına dokunsam bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz, dokunabilirsin bak.
Tut.
Bak istemediği zaman ayağını çekiyor, gördün mü? Tamam bak <laughs> bana da izin vermedi, gördün mü? Ceviz Hanım, biz size misafirliğe geldik ve utanmadan gelip bizim evimizde ikram bekliyorsunuz. El sallar mısın?
Galiba şey istiyor. Abla.
Hayır yeter, bugün yeterince ayran içti ya Ceviz. Kediler ayran içmemeli bence.
İçeriye dışı.
Ayran içebilir bu arada arkadaşlar. Yoğurt da yiyebilir fazla olmadığı sürece. Süt çok iyi değil kedilere ama ayran içebilir değil mi Rüzgar?
Bu arada bir de bir şey söyleyeceğim.
Söyle halacığım.
Eskiden küçükken annem bir astı üstüne dökülmüştü.
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Annem üstü.
O zaman bu sohbeti burada bitirelim mi? Ceviz Hanım. O zaman bize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi evinize almadığınız için. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Rüzgar'cığım. Sen de bay bay yap. Sen ne diyordun Rüzgar videoları bitirirken?
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Eğer kedi almayı seviyorsanız, eğer kediyi sevmiyorsanız evinize almayın.
<laughs> Peki.
Beslemek istemiyorsanız. Video.
Eğer bizi sevdiyseniz de abone olun.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.